Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Suicide of Rachel Foster nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum ama onun Türkçe yamasının kurulumu ile ilgili size yardım etmek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Videonun Türkçe yamasını açıklamaya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Sonra da gösterdiğim adımları yaparak oyunu Türkçe hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç püf nokta var. Onlara da dikkat ederseniz oyunu Türkçe olarak Steam üzerinden oynayabilirsiniz. Hemen hiç vakit kaybetmeden oyunu Türkçe nasıl yapıyorum onu göstereyim size. Videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım Türkçe yamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da oyunun böyle bir şey geliyor. Sadece şu dssurf alt çizgi p.pack dosyasını kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Benim oyunum Steam üzerinde şeyde D'ye kurmuştum ben oyunumu. Buradan hemen D'ye gidiyorum abi. P surf, ondan sonra content packs buraya atıyorum arkadaşlar. Ben daha önceden attığım için şu anda burada arkadaşlar. Hatta yapıştır diyeyim, değiştirsin. Değiştiriyor. Sonra da arkadaşlar oyuna giriyoruz. Oyunda da şöyle bir durum var. Hemen açayım, onu da göstereyim size. Oyun açılsın. Oyunu ben bu yamayı kurdum. İçine girdim, bir baktım. Yama kurulmamış. Allah Allah diyorum, kendi kendime soruyorum. Sorun ne acaba diye. Yama kurulmuş ama farklı bir sorun daha var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hemen göstereceğim. Şu anda oyun Türkçe. Ben yamayı kurduğum için, daha önceden şey yaptığım için Türkçe görünüyor ama siz açtığınız zaman yine İngilizce görünecek. Onu söyleyeyim. Sebebini de söyleyeceğim şimdi hemen. Oyun açıldıktan sonra hemen söyleyeceğim size. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Oyun açılıyor. Oyun açıldığı zaman yine İngilizce olarak açılıyor. Onu söyleyeyim. Türkçe dil bölümü falan da yok burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde, tamam mı? Şu şekilde oyun bu şekilde açılıyor. Ondan sonra ayarlardan setting'e girince burada görüyorsunuz Türkçe menü yok. Yani Türkçe kurulu bir seçenek yok. Ben de herhalde yamayı kuramadım dedim. Sonra araştırdım. Araştırdıktan sonra da Almanca dilini seçince, bunu seçince Türkçe'ye çeviriyor oyunu. Yani böyle bir sıkıntısı görünüyor. Sıkıntı olarak görünüyor ama çok da sıkıntı değil. Almancayı seçince oyun Türkçe olarak oynanabiliyor. Onu da söyleyeyim size. Buradan menüler hemen böyle bir ufak da bir başlangıç yapmış olayım. Direkt görüyorsunuz. Türkçe yama olarak başlıyor abi. Bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Eğer videoyu beğendiyseniz, size yardımcı olduysam kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.